Arkadaşlar, ben bazen böyle videolar çekeceğim. Mesela Boncuk Su, Şirin Su ve aramıza yeni katılan bir arkadaş. Böyle bu videonun konusu aramıza yeni katılan arkadaş. Bilin bakalım kim? Evet, başlıyorum. Evet arkadaşlar, videoya ben başladım. Haydi Şirin Su'ya bir bakalım. Şirin Su. Efendim, ne yapıyorsun Boncuk Su? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. <laughs> Aa, sen neden hastalandın? Uzun hikaye, sonra anlatırım. Tamam, bu arada aramıza yeni biri katıldı. Aa, kim o? Yaramaz Efecan. İşte burada. Şu an boyanmamış ama sonra Eflin ablamız boyayacak, hatta şimdi bu videoda boyayabiliriz. Evet, harika olur Boncuk Su. Evet, boyayalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Videoya ben başladım bu arada Şirin Su. Ha, anladım Boncuk Su. Hadi Yaramaz Efecan'ı boyayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Yaramaz Efecan'ı boyayacağız. Bu arada videoyu durdum. <laughs> Bunları tamamen ben aklımda uydurdum. Yani videolardan falan çalmadım. Boncuk Su, Şirin Su, Yaramaz Efecan. Bir tane erkek var, üç kız var arkadaşlar. Belki iki kız, iki erkek de yapabilirim. Şimdi Yaramaz Efecan'ın saçları bence bir sarı olabilir. Şimdi hemen sarı rengimize bir bakalım. Bir dakika arkadaşlar, sarı rengi aralım. İşte burada. Evet arkadaşlar, sarı rengimizi aldım. Şimdi boyayacağız. Ben bir boyayıp geliyorum. Arkadaşlar, boyadım. Şimdi de gözlerinde sıra. Gözlerini de bence bir mavi yapabiliriz. Hemen mavi rengimizi alıyorum. Evet, aldım. Gözlerini beraber boyayalım. Şimdi boyuyorum. Şurayı da boyayalım. Evet, şimdi de dişlerine sıra. Bence dişleri beyaz olabilir. Şimdi de şunların üstünü yapacağız. Bu arada Şirin Su'nun da üstünü falan yapacağım. Bu arada gerçekte de hastayım. Öksürdüğümde videoyu kapatabilirim. Arkadaşlar, bu arada yanımda su var. Öksürdüğümde içiyorum. Şimdi üstü bence ne olabilir? Mavi olsun ya. Mavi çok güzel olur buna. Hemen boyayalım. Sizinle boyayacağım yine.
Yaramaz Efecan alışıyor. Uslu gibi gözüküyor ama yaramaz. Hem de çok yaramaz. Önceden ne yapmıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse, videonun sonunda söylerim. Ve yaramaz Efecan bitti. Şimdi de Şirin Su'nun üstünü devam edeceğim. Şirin Su'nun üstü beyaz olacak. Sadece kolyesini boyayacağım. Kolyesi de böyle bir renk olacak. Pembeye yakın bir koyu pembe. Evet arkadaşlar, yaptım. Birazcık kötü yaptım. İşte. Bu arada bazen şey yapabiliyorum. Yani videoyu durduruyorum. Yani sessiz oluyorum. Çünkü o zaman su içiyorum. Hasta oluyorum çünkü. Evet, şimdi tekrardan hikayemize başlayalım. Haydi o zaman Yaramaz Efecan'ın bir özelliklerine bakalım mı Şirin Su? Evet. Haydi bakalım Boncuk Su. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yaramaz Efecan. Şimdi kendimi tanıtacağım. Ben 6 yaşındayım. Pardon, 5,5 yaşındayım. 6'ya giymeme çok az kaldı. 6'ya daha 20 gün kaldı. Sonra birinci sınıfa gidiyor. Ve mavi rengi, sarı rengi seveyim. Bir de kırmızı rengi seveyim. Sonra çok yaramazımdı. Yaramaz Efecan zaten adından yaramaz duymuşsunuzdur. Sonra böyle resim çizmeyi seveyim. Böyle canavar resmi çiziyorum. Sonra böyle odamı süslemeyi seveyim. Örümceklerle süslüyorum misafir çocukları korksun diye. Böyle bir yiyem. Yani böyle yaramazım ama o kadar da değil. Evet, o kadar da değilmiş canım benim. Çok yaramazsın. Sana bir anını anlatayım mı? Anlat bakalım. Sen o zaman çok eski değildin. Bir dakika arkadaşlar. Ve böyle o zaman birinci sınıflara yeni başlıyordun. Böyle teneffüste öğretmen açık böyle akıllı tahtayı açık bırakmıştı. Böyle akıllı tahtayı aldı, böyle Google hesabına baktı. Hocanın YouTube hesabına baktı. Öyle ödevlerini ne yapacağımı baktı. Hayır, bir kere öyle bir şey yapmadım. Yaptım bir kere. Yapmadım. Yalan söylüyorsun.
Yaramaz dediği belli zaten ya. Evet zaten çok yaramaz. Evet çok yaramaz. Boncuk suya haklı. Pardon boncuk su haklı. Of ya herkes de sana tutuyor. Seni tutuyor. Of. Neyse bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki videoda yeni arkadaş gelecek arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar bay bay. Açılışı hadi beraber yapalım. Bye. Bye.